Faster than any disease in modern history.
Resident Evil'a başlıyoruz Ebru.
Hı.
Authorities are bracing for more rioting tonight.
Bak gerçek olayları falan <laughs> anlatıyor gibi değil mi?
Hı.
Aslında bunların hepsi olayları gösteriyor vesaire şeyleri gösteriyor ama
CDC has quarantined the lower Midwestern region of the U.S.
yani zombi istilasıyla gram alakası olmayan şeyler. Bak bu Umbrella bir tane
Commitment, honesty,
Hı.
araştırma merkezi diye biliyorum ben burayı.
integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella.
Bütün hastalıklar vesaire şeyler burada gerçekleştiriliyor. Deneyler falan burada yapılıyor. İnsanları silaha çeviriyorlar. Hani bir tane kız vardı ya, adı neydi?
It's this foundation that will continue to build a brighter future for all of us.
Keltoş çocuğu vardı bir tane.
Hı.
Bize saldırıyordu, hatırladın mı? Neydi onun adı ya?
Ha, bir tane kız çocuk vardı.
Dur. Evelyn.
Evet, Evelyn.
Evelyn'i hatırladın mı?
Aha.
İşte o da burada yapıldı o. Çocuk da burada güçlendirildi.
Ha.
Tabii. O Evelyn buradaydı işte.
Zaten ilk onda öldü.
Umbrella'dan geliyordu o. Evet. O Umbrella'nın gemisiyle geliyordu ve bir kıyıya vurduktan sonra o Umbrella gemisi sonra bir tane anneyle baba vardı ya, hani yaşlı bir adam vardı.
Evet.
Dövüşüyorduk ya.
Hı hı.
Ha işte onların evinin yakınına kıyıya çarpıyor ve adam da gidiyor onu alıyor evini.
Hı hı.
Sonra onlara musallat oluyor. Biz de onlarla kapışıyorduk işte, karımızı kurtarmaya çalışıyorduk. Hatırladın mı?
Hı
O adam onu evine aldığı zaman başladı her şey.
hı.
Şu anda o Umbrella şirketine doğru gireceğiz bu karakterle büyük bir ihtimalle.
Hı. Neresi burası şimdi?
Bilmiyorum. <clears throat> Aslında böyle kıyafetlerimiz yok hep oyunda.
Neden? Nasıl yani?
Böyle kıyafetlerimiz yok. Ha?
Nasıl yani, anlamadım.
Bu yüklenmiş bir kıyafet.
Normal. Ha, sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım.
Ha.
Gözlüğümüz şu anda kafamızda.
Gözlük de mi taktın?
Evet. Şu an alnımızda gözlük aslında.
Hı, kötü olmuş. Keşke gözlük takmasaydın.
Yok, böyle oynamayacağız zaten. Karakteri böyle oynamayacağız.
Ha. Gözlüğü.
Bu biziz. Ha, gözlük gözükmüyor demek ki aynada. Memelerimiz de ne büyük bizim bu kadar.
Gö
<laughs> Bir saniye. Neyse dur bakalım.
ha şey.
Evet. Zombiye dönüşürüz. Normalde zombiye dönüştüğümüzde yüzümüzün dağılmasıyla gözükecekti ama göstermiyor şu an modlu olduğu için.
Hı hı. Hı.
Hayal mi görüyor?
Evet, rüya görüyordu. Orada kafasını sıkıyordu rüyasında. Zombiye dönüşmek istemiyordu.
Gets worse every night.
Yok. Niye bozulsun ki? Televizyon açık.
What's going on out there?
Dışarıda neler oluyor?
Ne bozdu ki oyunun ciddiyetini?
Müzik çalıyor ya, oyunun ciddiyetini bozuldu diyor.
Ha, biraz.
Bakayım kamera nasıl oldu böyle. Hafiften şöyle sola doğru çevirirsek. Hem ben hem de Ebrar rahat gözüküyor. Tamam, şöyle daha iyi. Al kulaklığını. Tamam. Ne? Kamerayı değiştirmek için adamı tutabilirim. He, onlar hesap. <clears throat> Yalnız kızı güzel olmuş böyle.
Ama keşke değiştirmeseydi.
Neyi?
Böyle kıyafetini falan.
Normal halini yapabilir misin?
Merak ettim. Şu an mı?
He, evet.
Hemen yapılır mı? Evet yap.
Zaten böyle oynayacağız. Hı?
Ha, tamam dursun o zaman.
Who could that be? Hello?
Jill, are you okay?
Jill, sen iyi misin?
Brad, is that you?
Brad, sen misin?
You gotta get out of there.
Dinle, oradan çıkmalısın.
What are you talking about?
Sen neyden bahsediyorsun?
I don't have time to explain. You gotta get out of there right now!
Açıklayacak zaman yok. Oradan hemen kaçman gerekiyor.
All right, let me grab my...
Peki izin ver de. Ha tabii, Umbrella şirketi bizim üstümüze bunu saldı diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Bizi öldürmesiyle görevli sanırım. Oyuna jumpscare yok diye biliyorum. Ölmüyor baksana. <laughs> Aynen aynen, oyunun başından sonuna kadar bu karakter bizi bırakmıyor. Her türlü kaçmamız gerekiyor.
What the hell is That thing?
Ölmüyordu adam mı?
Aynen.
Tamam dur.
İlle öldürene kadar götürecek bizi bu ya. Ya ille öldürene kadar peşimiz olacak.
Oyunun sonunda da mı oluyor?
Evet, Umbrella şirketi onu bizi öldürmek için görevlendirdi diye biliyorum.
Hiç ölmüyor mu bu?
Veya o karakter bizi tanıyor ki durmadan bizi kovalıyor.
What the hell?
Ne oluyor lan diyor. Adam düşüyor.
No way.
Merak ediyorum ne kadar dayanacaksın. Evet, evet, evet. İşte böyle.
Düştü. Ay.
Village biz Türkçe ama yapıp oyunu bitirdik.
Oh.
Tarihe bile gömdük. <laughs> Bitirdik biz onu çoktan ya.
Neye?
Önceki oyunu var ya. Bu Resident Evil 8 Village.
Ha.
O işte onu bitirdik. Vallahi yamayı nereden indirdim, nasıl yaptım hiç hatırlamıyorum, inanır mısın? Yoksa çoktan yardımcı oldum. Türkçe çeviri sitesinden olması lazım ya. Sanırım Türkçe ama Türkçe çeviri sitesi olması lazım. Ya bizim Türk milleti yapıyordu zaten onu da. Genellikle herkesin yaptığı. YouTube'da vardır aynen. YouTube'da gösteriyorlar. Oralardan baka baka aynı şekilde yapabilirsin. %100 işe yarıyor o da. Aha. Aha geliyorlar lan. Tek bildiğim sahne burası. Stars <laughs> diyor geliyor peşimizde.
Bunun ismi Rose değil mi?
Bunu mu?
Hı hı.
Bu Rose değil. Rose önceki oyunda.
Ha, Rose Star var mı?
Rose değil izler biz daha. Bu Rose'un alakası yok bu oyunda.
Hı.
Önceki karakterle bir alakamız yok.
Star mı bunun ismi?
Star değil lan.
Ne dedi?
O karakteri zombi yaratığın adını bilmiyorum ama
Bunun ismi bu mu?
Jill?
Jill bunun adı.
Hı.
Over here!
Brad!
Nemesis evet.
You okay?
Dead by Daylight'ta da öyleydi ya. Unuttum.
Damned if I know. But right now it's got a hard on for the only two stars left in town.
Nemesis.
You and me.
Rose oynamayacak mıydık biz?
Nemesis.
I'm not sticking around.
Rose oynamıyoruz Ebrar. Onu karıştırma.
Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are.
Onunla alakamız yok. O farklı oyun versiyonu.
Ha.
Onu daha sonra da oynarız.
Hı.
How did this all happen so fast?
I don't know. One fucked up thing always leads to another. It's like Arklay on steroids.
Hayır düzelmedi, düzelmedi. Ben de bu yüzden oyunu oynamayacağım için kaldırdım.
Hey, wait!
Herkes hile zaten.
Damn it!
Herkes hile.
Maybe during I could see people infected.
Ben de kullanamayacağım için sildim, kaldırdım. Göre olamayız falan bir şey dedi.
Here they come!
Bırak işte geliyorlar. Neler olacak? Sen de sil tamam.
There's so many.
Çok fazlalar.
Door behind you, go!
Arkandaki kapı koş. Hadi be, ısırdı mı? Isırması kötü oldu.
Don't think about it.
O da onlardan bir tanesi olacak galiba.
We're gonna make a run for it!
Come on, Jill. We know how this ends.
No, I don't.
Are we still a team?
19 aylık kardeşim mi geldi beni izlemeye?
Always. Then do me a favor. Don't fuck up like I did. Go!
Hadi ya. Brad ne ya?
I'm sorry, Brad.
19 ay. Çocuk anlamda ya. Geçer. Her zamanki muz silahım. Bu silahım olmazsa olmaz zaten.
Sorry.
<laughs> Benim en çok sevdiğim silahtır bu.
Şeyde de vardı öbüründe.
Evet.
Öbür
Ben her zamanki o silahımı elime aldım. Onsuz olmaz. Önemli olan kaçtığımız nerede?
zombi otobüse binmiş.
Ha bu kostüm öyle özel olarak seçtim ya.
Parking garage. Got it.
Kapalı otopark anladım.
Bakayım.
Oğlum sen zombisin, yemezler.
Sir, are you all right?
Değilmiş lan.
Nerede?
Tamam daha fazla yaklaşmam.
Come on, there's a helicopter waiting to take you to safety.
Götüne kadar geldim. Daha ne kadar yaklaşmayayım.
The parking garage isn't far. I can take you there.
Tek güvenli yer orası mı? Ya yere git işine ya.
Bak bak bak. Aç diyor, aç. Açsana.
Nereye açtı?
Aa, oraya işte aç gir.
Sir, what's your name? I can't just leave you behind.
Adım Dario Rasto. Evet, evet. Doğru güvenli evimi çalmak istiyorsun.
Missy?
Kendininkine bul küçük hanım. Lan senin neyse. Biz devam edelim. Kapalı otopark çatısına git diyor.
Anam bu neydi bu?
Şu K9 köpekleri.
Köpek.
Her zamanki zombi K9 köpekleri. Böyle böyle karşımıza çıkacak yaratıkları bize ufak ufak tanıtıyor oyun. Karşına bunlar çıkacak senin diyor. Her zaman öyle olmuştur.
Korktum.
Niye korktun lan? Ben korkmadım.
Ne bileyim. Birden çıktı oradan.
Bayım kapalı otopark burası mı?
Evet burası geç geç.
Peki tamam, devam edelim o zaman.
Bas geç.
Ananı.
Anam.
Affedersiniz, affedersiniz.
Aklımdan geçmiyor.
Yanlış oldu, tamam.
Shit!
Sıktık. Aa, ısırma. Sorry sir.
Bas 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 hemen geç. Daha da gelmesin ama.
4 tane mermim var be. Ha. Aa, kaşığımız cebimizde.
<laughs> Kaşık da var.
Çorba kaşığı, evet. Cebimizde olması güzel oldu. Sevindim. Kaşığımı bulma. Ben de diyorum o zombiyi nasıl acaba öldürdük? Meğerse kaşıkla vurmuşuz. Kafasına. Bir miydi neydi? Oğlum onunla çorba içmek için var. Baksana şuna. Kaşıksız olur mu ya? Bak çorba kaşığı.
Ne?
Resident Evil 7'de de vardı ben oynuyorken. O olmazsa olmazım benim ya. Dur. Bunu nasıl yerini değiştirip kuşanmayı bırak. Dur. Kuşan 1. Kısa yol tuşundan 1 ile değiştir. 2 de tabanca dursun. 1 de bıçak, 2 de tabanca, tamam. Koş emmi koş. Lan bir bok gözükmüyor orada. Aha patladı.
Aa.
Hayattaki şansım.
Ancak bu kadar. İşte bin şu arabaya.
Onların hepsini ben yaptım.
Ne?
Kaşıklı muzlu falan. Önceki oyunda da gördüğün gibi zaten. Bu Resident Evil 8'de.
Sorry.
Özür dilerim dedik.
Ana bak bindi. Bin şu arabaya dedim, bindi o.
Ne zannettin? Yalnız bu arabanın görüşünü görüyor musun? Duruşunu, içini verisi önüne. Resident Evil 7'ye bir gönderi bu.
Start, damn it!
Start. Start diyor. Start demeliydik. O adam da Stars manyağı zaten.
It's my turn, bitch!
Ez onu.
Zaten öyle yapacağım.
Ha. Baba.
Ya illa öldüreceğim bir de. Aşağı doğru atıyoruz onu da ve üstüne öldü.
Öyle olmuş hala değil mi?
Evet. O ölür mü? O manyak psikopat. Bölümün başında ölürse oyun biter be.
Ne yapacak acaba?
Bilmiyorum.
Stars diyor. Bu onun meşhur sözü.
Stars mı?
Ne Stars? Başlamak mı ne oluyor? Başlayalım diyor galiba. Evet başlayalım. Geliyor.
Ha, bunda silahlı böyle adama böyle sıkmaya başlıyor.
Evet. Hey! Şık suratlı. Gülümse çekiyorum diyor.
Gebermemiş hala.
Ben onun öldüğüne hiç inanmıyorum.
Aynen.
Hey, easy, lady, I got you.
O Resident kaçtı ya?
Who are you? What are you doing?
2'de de Resident Evil 2'de de böyle diz çöküyordu ama ölmüyordu.
Name's Carlos, and I'm saving you. Come on, let's get you someplace safe.
Belirli bir sürede sonra ayağa tekrar kalkıyordu bu. Evet. Öyle. Bu ölmüyor bu şerefsiz hiçbir şekilde. Biyolojik silah.
I think we're in the clear.
Hope so.
We've been bringing survivors here.
Here, where?
My guys have converted some subway cars into a shelter.
Arkadaşlar birkaç metro bir şey diyordu.
It's safe.
Okuyamadım. Orası.
I'm fine.
İyiyim.
Personal space. Okay, I get it.
Tamam, güvendeyim.
Let's go.
<coughs> Yalnız sosyal mesafe diyor ha. Bu oyun yapılmadan önce koronavirüs diye bir olay bir şey de yoktu.
Who's the dipshit that closed this? Sorry, we're gonna have to go around.
Sosyal mesafeyi <laughs> koruyun diye gönderi yaptı.
Hey, what do you know about that monster?
Bak şu an ben burada olsaydım hepsini cepliyordum burada.
Nothing. Never seen anything like it.
Aynen.
But it's no zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it.
Açlık, susuzluk.
Don't you like that in a man?
No thanks. He's all yours.
Yok olma, ev senin olsun.
Listen, I promise you're in good hands.
Değil mi eminim ellerde olacağını söz veriyorum.
I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service.
Umbrella biyolojik tehlike önlem hizmeti için çalışır.
UBCS for short.
Kısacası OVKF.
Are you kidding me? Are you fucking kidding me?
Şaka mı yapıyorsun sen benimle taşak geçiyorsun.
You guys are the ones who caused all of this.
Tüm bunlara sebep olanlar sizlersiniz.
Whoa, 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 whoa. What are you talking about?
Hey, sen neden bahsediyorsun?
You don't have to trust me, but I'm going to the shelter.
Bana güvenmek zorunda değilsin ama seni barınağa götüreceğim. Geliyor musun?
You coming?
Yes, I'm coming. I follow you.
Come on, it's this way.
Aa, hadi bu taraftan.
Sen niye hızlı koşamıyorsun ya?
Bilmiyorum, koşamıyoruz. Bu yürüdüğümüz
Zombi miydi oradaki?
zombi değil.
Şurada uyuyan bir... Ha değilmiş.
Hey, Captain.
Hey yüzbaşı, bu güzel bayanın yardımınıza ihtiyacı var.
This fine young lady could use our help.
Tipe bak.
Evet.
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name?
She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service.
Seçkin bir operatörün adı bir şey.
Her name is something Valentine.
Valentin.
It's Jill.
Adım G.
Nice to meet you, Jill.
Senin tanışmak güzel, güzel G. Ben UBK Plate lideri Michael
I am UBCS Platoon Leader Mikhail Vigdor. My team was sent here to rescue civilians.
şey diyordu. Isırılmış.
Right. How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated.
Pekala bu durum sizin için nasıl gidiyor?
Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead.
Zombiye dönecek diyor.
My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone.
All right. I'm in. But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
Tamam.
All right, Super Cop. Here you go.
Hadi bakalım tamam. Süper polis al bakalım.
You can use this to stay in contact.
I know what a radio is.
İrtibatta kalmak için lazım olacak. Telsiz ne olduğunu biliyorum. <laughs>
Okay, first things first.
Tamam öncelikle. Ya şu karakter niye yapmıyorlar da bizi böyle bir neyse kadın yapıyorlar.
You need to get your gear up. Head up the street You'll find supplies there.
Neyse bizim kadın da güzel ama ya.
All right.
Hem de çok güzel. Karizmatik. Saç tasarımını beğendim. O değil de karakterin böyle sağ sol yaptığında saçları oynaması ne kadar güzel biliyor musun Ebru?
Evet.
Bu ne demek biliyor musun?
Gerçekçi.
They really took a chunk out of you.
Evet. Seksi.
Nothing that I will miss.
Aha. Bak ben bunu sıkıyorduk Ebrar.
Ne?
Kaçıyorduk ya hani Dead by Daylight'te katilden kaçıyorduk ya.
Ha?
Bunu sıkıyorduk biz üstümüze o yaralar aktif olmasın diye.
Aa evet. Hayır biz döküyorduk.
Döküyor muyduk?
Evet. Alıyorduk tıt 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 döküyorduk.
Yok. Sen görmedin tabii o karakteri ya.
Ya ben siz mi oynadın?
O ya o oyun değil Dead by Daylight işte katile kaçıyoruz ya onu diyor. Bir tane Umbrella'nın bir tane boss'u var.
Ha Dead by Daylight.
Bölüm sonu canavarı var. Böyle gözlüklü bir tane adam. Şeytan varlık gibi bir şey. O bize bıçak vurduğunda zombiye falan dönüşüyoruz. Eğer ki yapmazsak bizi daha kolay yakalıyor. Normalde orijinalde zombiye dönüşüyoruz. O sprey sıkıyorduk kendimize o tedavi uygulamak için.
Dead by Daylight. Yok biz onu beraber oynamadık.
Her neyse o sıktığı sprey işte zombiye dönüşümümüzü uzatıyor süresini.
Ha.
Şimdi irtibatta kalmamız için bize bir tane telsiz cihazı verdi. Şu taraflara bakalım ne çıkacak. Küçük gazete ön sayfası diyor. Bakalım bizim o evle alakalı bir şey mi acaba? 25 Eylül'ün ağaran sabahında derlenmiş bir <laughs> ne? Derlenmiş bir kişi bir saldırı rapor etmek için RPD'yi aradı ve serseri gibi Cumhuriyeti olarak tanımlanan bir adam Lambus of Art'ın kuzeniyle yoldan geçen birine saldırıyordu. Çağrıya cevap veren memurlar yakınındaki çöp konteynerleri yakında saklanmış bir kadın cesedi buldular. Düzinelerce ısırık izi vücudunu kaplamıştı ve parçalanmış olması yediğine işaret ediyordu. Bu ay Raccoon şehrinde meydana gelen bu türden üçüncü olay. Yeni bir polisiye romanı insanın her ne boksa.
Jill? It's me again. You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
Bu zombi istilasının nasıl çıktığını çok merak ediyorum.
The old tanks got me clearing the tracks.
Onu araştıracağım.
You mind getting the subway infrastructure back online?
Metro altındaki tek kapı. Ne getirmem?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Güç istasyonunu yönlendirecek.
Copy that.
Evet, her zamanki kutularımız.
Let's do this fast.
Hı hı. Tam onu diyecektim ben de. O ne be?
Çiçek.
Ne yapacağız onu?
Bir işe yarıyor demek.
İlaç falan yapacağız herhalde.
Evet. Space diyelim. Sonraki mi? Birleştir. Şunun ikisinin karışık bitki YK. Şunu açalım bakalım ne çıkacak.
Bu bizim valizimiz galiba.
Kilit diyor ya.
Ha.
Başka bir şey bulamadık. Burada başka bir şey var mı? Yok. Kalem alabilirdik belki. Mermi. 15 tane mermi. Hemen kullan zaten, bir boka yararı yok orada. Cidden mi?
Ne oldu?
Daha derin nişan alabiliyorduk diye biliyorum. Daha iyi isabet alabiliyoruz diye biliyorum. İnsanların üzerini de araştıramıyoruz. Şu tarafta bir silah mermisi olur mu acaba? Hayır. Bir polis memurunun üzerine araştıramamak gerçekten çok saçma olmuş.
Hı hı.
Ben olsam şu camı kırardım, çoktan geçerdim.
Hı hı.
Oyun modu yüklersek eğer ki şu silahları da kullanabiliriz.
Hı.
İçeride ne çıkabilir acaba?
Yani kilitli olduğuna göre bir şey çıkacak işte.
Şu içerideki oyuncak kostümüyle alakalı bir şey olabilir.
Öyle.
Kesin kırılacaktır.
Aynen. Üstüne yaklaşınca kesin.
Ama ondan önce şunları kırmam lazım.
Aynen.
Şu kırmızı variller kesin gene patlıyordur.
Carlos, I've reached the main avenue.
Carlos, ana caddeye ulaştım.
Which way do I go?
Ne taraftan gideceğim?
See a big transmission tower?
Dev iletim kulesini gördün mü?
That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
Trafo. Evet.
You mean the alley that's on fire?
Maybe? Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
Fuck you.
Burası YouTube için bölüm sonu. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümde görüşmek üzere.